Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmaları da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım. Tabi tablodan yardım alarak biraz da vakit elverişli olunca yardımcı olmaya çalışacağım tabloyla sizlere. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden satış koşusu. Burada 7 nolu safkan yaş avantajlı ve son yarışı ikincilik grubunda kaliteli atlarından kazanabilir. Maiden'dan çıkmak isterlerse 7 çıkabilir. 8 ilk etapta rakip olarak öneririm tabi. Yalnız buraya geçmeden önce AGF'ler yok. TJK'dan aldığımda yoktu. Gulfstream Park'ın bizim TJK'nın resmi sitesinde bana verdiği bu favori plaseleri bunlar. Yani kaydı durdurup kontrol edebilirsiniz kendinizde. AGF'ler olmadığı için tabloda ancak bu şekilde yardımcı olabiliyorum. Favorisi birinci koşunun 2 diye gidiyor. Plase sürpriz hanesinde bunlar var. 2-7, 5-1. Ben 7'yi önerdim buraya. 2 favori çıkacakmış gibi duruyor ama 2-7, 7 ya tek olur. Bu maiden dişler böyle ya da iş hepsine kadar gider arkadaşlar. 8 başta olmak üzere diğer atlardan tuttuğunuz atları yazabilirsiniz. İkinci koşu tekrar maiden'ı satış. Maiden, şart, dişi her şey var. Burada da 6 nolu safkan. Ben de favori koşar. İki tane yarışı var. Son iki yarışı kötü. Ama grubun en kaliteli handikap puanı bakımından handikapı yüksek at. Kaliteli atı 3 nolu safkan. Bunlar da maiden oldukları için yani ne yapacaklarını bilmek zor. Çıkar çıkmaz, durur durmazlar. 6 mutlak olsun derim. 3 sürprizi grubun kaliteli at handikapından. 7-2-9 birlikte düşünülüp yazılmalı safkanlar. Alt gruptan 4, 8, 5, 1 hani çok öyle uzak değiller. Kalite handikap puanları her ne kadar düşük verse de maiden olunca bunlar da devreye giriyor, sokuyorlar. Onlarda da kazanan çıkıyor. Üçüncü koşu şartlı mücadelesi. 4 aradan etkilenmezse kazanarak bitirmiş, kazanarak geri döner. Grubun yine bu da kaliteli atlarından. Yoksa gene hazır koşar durumda 3'ü rakip olarak öneririm. 4-3 beklediğim sonuç burada bu. Dördüncü koşu altılı başlangıcı tekrar Maiden'la başlatıyorlar. Valla burada da 7 nolu safkan. Hani kalite handikap puanı grubun en kaliteli atı, bakın iki tane altıncılık var. Hatta bir şey yok. Tabelası yok. Aldığı handikap hepsinden iyi. At kaliteli. Çıkartırlar mı bilemeyeceğim tabii. 7 nolu safkan için. İsterlerse kazanırlar. 6 koşar durumda gene kazanç atlarından 2, 4, 3, 1 hatta olmaz diyeceğim ama bazen olduruyorlar. Bunlar şirketin atı.
5'e kadar gidebilirsiniz. İlk ayaktan kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Risk alalım derseniz 7'yi mutlaka yazın. 7, 6 gene yazılması gereken ilk etapta safkanlar. 2 at belki yeterli olabilir. 5. koşu şartlı satış koşusu yine. Satış koşularında korkutuyorlar her zaman. Altınoğlu safkan burada bende direkt favori. 9 gene grubun kaliteli atlarından rakip olarak önereceğim. 6 favorim, 9 rakip. Bir de buranın 4 yukarı satışlarda yaşlı atlarından 1 nolu safkan sürpriz yapar, bombası dediğim, tabir ettiğim at 1 olur. 6, 9, 1 önereceğim safkanlar oldular. 11, 10, 8, 4 diğer atlar grubu yaşlı atlar kazanabilir 4 yukarıyı. O yüzden yine dikkat almakta fayda var. Hani yaştan dolayı yazmıyorum demememiz gerekir. 11, 18, 4 ve diğer atlar tabii sırasıyla devreye gireceklerdir. Az at geçelim derseniz 6, 9 ve 1 nolu safkanları önereceğim buraya. 3 at. 6. koşu şartlı mücadelesi. Burada da tek olması gerekir. Yani takılacağı safkanlar 1-7, 5 nolu safkan. Kazanması gerekir burayı normalde. 1-5 yaşında. Bu da 4 yukarı. Kaliteli bir safkan 1 ama 5 kadar değil. Biraz geri planda bıraktım o yüzden. 7 son yarışını kazandığı için biraz ön planda. Ama bu 5'in eksik koşması ya da koşturulmaması sonucu ortaya çıkar. Bu kazanç ve handikap puanı bakımından 5 buranın kazanması gereken safkanı. Umarım yanıltmaz. Hani tek olarak kullanılabilir. 1-7 bu iki attan sonra tek kullanmıyorsanız önereceğim safkanlar olabilir. 7. koşu şartlı satış koşusu dişi yarışı. Burada da iki safkan 7 ve 4 nolu safkanlardan. 4-9 yaşında. Buna rağmen bu da 4 yukarı olduğu için olur olmaz demem. 7 koşar durumda gördüğüm bir safkan. Kaliteli kaldırar. İkisi de iyi koşmaları gerekir. 28 gün önce yapılan yarışta herhalde beraberlerdi bunlar. 5-6, 3 bakmadım ama 7'nin ikinciliği yeterli bu diğerlerinin geçmeye. 4'e takılır bence kaliteli safkanı. 8. koşu yine satış çim yarışı. 11 ve 4 bazen böyle atları getirip gözümüze sokuyorlar. Bu handikaplı atları. Favori çıkarlar arkadaşlar. İkisi de favori olur. İkisi de grubun üzerinde bir safkan. Üzerine Irat Ortiz'i verirler. Gözümüze sokarlar. Sonra da enseye basarlar. O atlardan 11-4. Yarıştan çıkmazlarsa net favori olur.
Diğer olaylardan dolayı yani at yazılabilir. 6'yı öneririm ilk etapta. 6 nolu safkan. 6. 1'i öneririm at yazacak arkadaşlarımıza. 10'u öneririm. Yani böyle sırayla gider. 6, 1, 10. Ya tek olur mu derseniz normalde tek olur ekürleri. 11, 4. Biri gelmezse biri gelir. Ama işte anormal durumları yaşatmak için böyle favori çıkacak atları getirip Gulfstream Park'ta yazıyorlar. Üzerine de Irad Ortiz'i koyuyorlar ki favori çıksın, tek atılsın gibi. Ya da üzerine bahis oynansın diye. Yarışa bakıyorsunuz ense. Gulfstream Park'ın diğer özelliği bu. 9. ve son koşu şart dişi 2 nolu safkan. Ben de direkt favori kazanması ve tek olması gerekir. 2. Son ayak tek olarak da öneririm. Güzel de çıktı safkan. Hani eksik koşu çıkarmazsa kazanır. Grubu geçmesi gerekir. 8. Sürpriz 5 yaşında. Yaş avantajlı. Grubun yine kaliteli atlarından. Sürpriz potansiyelli bir safkan göstermek istedim. Diğer atlara nazaran biraz daha ön planda tutulabilir. Diğer atlardan tabi her zaman olduğu gibi kendi tuttuğunuz varsa da ilave etmeyi size bırakıyorum. Gulfstream Park'ta bugün bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.